Kestiniz mi?
Ya çok havalı başlayıp çok kötü bitirdim.
Doğru.
Ah be.
Neyse, Pınar,
Ben de doğumu tebrik ediyorum bu arada.
Ben size dedim, Cyber sizi tehdit ediyor dedim.
Cyber mı sattı?
Evet.
Sattı demedim.
Neyse.
Tehdit ediyor.
Ben satmadım. Ben
Cyber hak etti.
Ben İrem Nur'a verdim.
Masumlar kabul etmedi.
Ben aldım hainleri. Siz ne yapıyorsanız yapın artık.
Vuracağız, kıracağız, patlatacağız arkadaşlar. Yok ediyoruz, yok.
Kendine.
Hıncını alacağım geçen turu. Ben başkanlığa adayım.
Evet.
Destekliyoruz seni.
Geçen el beni asan kim nerede onlar? Cyber 1. Cyber geçen tur beni astırmaya çalıştı. Bir onu bir aradan alalım. Benim gibi bombacı olacaktı. Seni gizlerdim. Bombacı mülayim. Benim YouTube'da öyle bir video var. Çok güzeldir. İlk gün, ikinci gün patlatıyorum değil mi? Direkt ilk patlattığım kişi Cyber. Sırayla patlatıyorum böyle isimleri. İrem, Cyber, Damarisa. <laughs> Daha epiğini söyleyeyim mi size? Cyber ve Damarisa ikinci tur ölürler, ben yine de patlatırım. O daha epik olur yani, adamların ölüsünden bile hani hıncımı alıyorum yani.
Ah be.
Bu Kaya bir oynayamadı ya oyunu.
Ah be Kaya be, oynayamadı adam be.
<laughs>
Olan var mı? Şunu şurada gördüm. Ben tutuldum. Tuzağa bastım. Bana şu geldi.
Evet Cyber.
İrem bu gece biri geldi mi sana?
Geldi.
Yani kesildim falan oldu mu?
Yani <laughs> kesilmedim.
Kesildiysen ben gördüm birilerini, o yüzden soruyorum.
Kesilirsen kuşbaşı mı dilim dilim mi?
<laughs>
Yani doktoru ifşa alamayalım.
Tamam. O zaman o doktor bana gelsin.
Yani ama ilk tur doktor geldi bana.
Ben de hadi ses çıkmayacak gibi İbo'ya tuzak kurdum.
Ben kendi kendime.
Kimseye gelmedi.
Ben o zaman hemen atla verdim düşünmeden.
Ben doktoru biliyorum. Doktora gideceğim. O da inşallah bana gelir.
Cyber sen doktoru biliyorsan bana gelsene.
Yo, ben doktora gideceğim.
Sen bana gel.
Bir de Damerisa'ya gidelim hadi. Tubiş hoş geldin. İrem'e. Yok İrem birazdan. İrem'e birazdan gideceğim arkadaşlar.
Şöyle bir atalım bakalım bir bombaları. Ya bu tur istiyorum ki bak. Bu tur istiyorum ki Damenisa ve Cyber ölsün. Ben diğer tur gene de patlatacağım. Roska teşekkürler. Hoş geldin Azerbaycan'a selam.
Parti mi var ya?
Veya sonra.
Parti kurmuşlar ya.
Bana kimse gelmedi, çok şaşkınım.
Doktor. O zaman doktor iyi çalışıyor.
Tek tek patlatmak da çok iyi.
Şey daha mı gitmiş?
Ah be.
Evet. Bakıyoruz. Ya of.
Evet, nedense çok eğlenceli bir oyun.
Açamadım bir türlü. Alo. Hah, alo. Evet Pınar.
Başkan sen değilsin.
Ben <laughs> Başkanım İrem Nur'a söyleyeyim ben o zaman.
Pardon.
Ben bu gece kesildim ama dirildim.
Öyle Pınar.
Geri dönüldü.
Kesildin ama ezildin mi? Ben mi yanlış anladım?
Başka.
Dirildim, dirildim.
Ha, dirildin.
Yani doktor mu kaldırdı Pınar?
Normal hain kesti değil mi?
Efendim?
Doktor mu kaldırdı seni?
Yo.
Hmm.
Hmm.
Cyber Bey size doktor geldi mi?
Çünkü ben bu gece bana gelmedi de ben başka birinde aynı doktoru gördüm.
Allah Allah.
Ben de mi?
Peder?
Doktor çalışıyor.
Evet.
Evet, bana geldi bir tane.
Cyber doktoru bulup kesmeye çalışmış olabilir misin?
Cyber, deli olup olmadığımı test etmek istiyorum.
Ama kimse gelmiyor ya.
Yusuf sen ilk tur İrem'de miydin?
Hayır.
İbrahim niye de illa doktoru bulmaya çalışıyorsun şu an?
İbrahim sen nesin?
Çünkü bir kişiden buldum.
Ben bulmaya çalışıyorum ya. Ben biliyorum zaten.
Yok İbrahim'e
Ben izciyim.
Ben hayır.
Rol alalım mı yoksa sonraki tura mı bırakalım?
İbrahim, sen masum izci olsan.
Evet.
Bence alalım ya rolleri.
Ben sonraki bakayım. İki mavimiz var. İki hainimiz var. 2-2. Alalım.
Bence de alalım.
Elisa.
Efendim.
Evet Elisa.
Sen nesin de Elisa'cığım?
Cyber bence de doktor bu arada.
Ben belirli bir rolüm.
Cyber bence de doktor.
Takılıyorum öyle.
Bilerek ortalığı karıştırıyor.
Ama söylemen lazım Elisa.
Ya.
Takılıyorum derken.
Takılıyorum öyle.
Tuzakçı mısın yani?
Kafam oturuyorum. Aynen. Ama şöyle bir sıkıntı var.
80 saniye var. Biraz hızlı.
Pimpalınca bugün biri gitti mi? Ya biri tuzağa düştü ama nasıl kestiler diyeceğim.
Bilmiyorum.
O zaman iki aynı yok.
Tamam.
Masum ya da mavi gitmiş olmalı.
Peki masum tuzakçıyım diyen var mı?
Biz bir aileyiz var ya, efsosunuz moruklar.
Başka tuzakçı olduğunu iddia eden.
Ben tuzakçıyım diye önceki el yalan söyledim. Yusuf senin rolün ne?
Eyvallah Tobiş.
Ben mi?
Zamanımıza zarar vermeyelim.
Güzellik.
Gözcüyüm. Sen nesin memur?
Roller almamız.
Ben birazdan söyleyeceğim. Peder sen nesin?
Ben maviyim.
Mavi. Luxerus.
Provokatör.
Provokatör. Pınar, sen Survivor mısın o zaman? Biraz önce öyle şey yaptım.
Evet.
Arkadaşlar ben dedektifim. İbrahim'le Luxurius'a gittim. İbrahim'e bir şey soracağım. Sen biraz önce rolünü doğru mu söyledin yoksa kandırmaca mıydı? Ben de Survivor'da doktor gözüküyorsun.
Yok yok, Ben kandırmaca yaptım ya. Ben kendim de doktordum da oradan ona şey yaptım.
Doktorsun değil mi?
Evet.
Luxurious provokatörüm dedi. Hain izci ya da ispiyoncu gözüküyor.
Peki ilk el bana sen mi geldin
Doğru, deli değilsin.
İbrahim kimlere
İbrahim?
Ben deli olabilirsin.
gittin? Bir saniye.
Hı?
Bir saniye.
Ben provokatörüm.
İbrahim kimlere gitti? Ben merak ediyorum.
İrem'i o kaldırdı gibi geldi bana Cyber'dan.
Memur.
Ben kaldırdım, ben kaldırdım.
Memur.
Kalkmadım.
Hı?
Kimi kaldırdın?
Memur.
İrem'i ben kaldırdım.
İbrahim'in kimlere gittiğini öğrenebilir miyiz?
Ben Lux'a verdim ya.
Bir saniye.
Ben ilk tur
Ben de
Ya hain değil, ben provokatörüm.
ben de Lux'a verdim ya.
Dur ya.
Memur doğru söylüyor bu arada.
Ben
İbrahim.
Ben ilk el İbrahim'e
İbrahim
Memur yalan söylüyor bence ya.
gittim. Hayır, ilk el İbrahim'e
İbrahim.
İrem'i ben kaldırdım.
gittim.
Bakın ben ölmedim ki, sen kimi kaldırıyorsun?
Allah'ım.
Doktoru bekliyorum.
Allah'ım. <laughs>
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Ya.
Allah Allah.
Bizans he. Yok ya. Hadi bakayım nane yediniz siz şimdi. Ya nasıl araya kaynadım böyle? Çaktırmadan. Nasıl? He? Ağzını gördük diyorum size. Ha?
Abu.
Güm. Doktor infosunu öldük ya, iyi mi chat? Doktor zannettiler harbiden. Hain nerede lov ya? Hain nerede lov ya? Allah'ım onlar da doktor zannetti geldi kesti beni ya. <laughs> Abi hem hainleri yaktık hem masumlara yaktık. Hem
Ben konuşmak
Üf.
Kimse konuşmasın.
istiyorum.
lan iki kişiyiz.
Önce ben
Ben
Roller
konuşmak.
Konuşmasın.
Ha, İbrahim ölmüş.
konuşmak istiyorum.
Konuşmasın bir dakika.
Roller çıksın bir saniye. Bir saniye roller çıksın.
Tam İbrahim ölmüş, konuşmayabilir.
Olan bana oldu.
Aa.
Güzel.
Memur, memur.
Oo, ben deliyim. Ben deliyim.
Delisin değilsin hala bana oy veriyorsunuz ya. Ben...
Ama deliyim ne bileyim İbrahim
Dur dur dur. Dur dur.
Hayır.
şey yaptı.
Bir dakika.
İbrahim patlattı ya.
Arkadaşlar ben bir şey anlatmak istiyorum.
Memur doğru söylüyor ama deli arkadaşlar. Ben memuru doğruluyorum.
Cyber konuşsun.
Yani.
Allah
Tamam, laf kalabalığı
Başkanım.
Allah.
olmasın. Cyber'cığım tabii ki buyur.
Bir saniye. Cyber konuşsun.
Başkanım, ben yalan söyledim. Ben gözcü değildim. İlk el size, ikinci el pedere giden doktor bendim. Bu gece patlatıldım. Bir doktor beni kaldırdı.
Üf.
Ben Delisa'yı kaldırdım.
Sana da ben geldim. Ben sana
Üf.
Ben Delisa'yı kaldırdım.
geldim.
Nasıl bir
Arkadaşlar ben deliysem benim gerçeğim nerede?
Çok iyi.
Hı.
Sen hainsin o zaman.
Sen, sen
O zaman Yusuf'la
Hayır değilim. O
hainsin o zaman.
memur,
yüzden diyorum.
Memur sen neydin?
Yusuf'la memur hain.
Ne alaka?
Dedektifim.
Tamam.
Ve şu an sana geldim.
Çünkü
Sen de bombacıyla
Tamam.
Tamam.
provokatör gözüküyorsun Pınar.
Yok yok, ben dedektifim, dur.
Sana şey yapacaktım. Heh, tamam.
Elisa senin rolün neydi?
Tamam.
Of.
Ben tuzakçıyım demiştim.
Kimlere gittin?
İlk tur İrem'e gittim. İkinci tur Pimpen sana geldim.
Yalan.
Üçüncü tur Lux'a
İlk tur İrem'de basmadım ben.
Tamam, ilk tur İrem kaldırıldı. Onu kesinlikle ben
Ben kaldırılmadım.
Kaldırılmadı Pınar. Ben gittim ölmemişti ama.
Hı.
İbrahim'in infosunu şey yapmayın.
Hı.
Son anda gider ayak bir şey dedi. Ben ölmedim.
Yani bilmiyorum, tutturmuş da olabilir ama tuzakçı ve hain dedektif gözüküyor Elisa.
Yok ben gittim. Ben gittim.
Ben de ikinci el öldüm dirildim bana geldiğini söylüyor ve kimsenin düşmediğini söylüyor.
<laughs>
Ben ondan şüpheliyim ama emin de değilim. Şimdi tutturmuş.
Evet
İbrahim
Hı hı.
%90 Elisa hain zaten de.
Tamam, başka kime gittin Pınar?
Elisa
Aynen öyle.
Ben doktoru
ben bir şey soracağım.
Efendim.
biliyorum.
Hı hı.
Doktorlar zaten belli Pınar,
Biri düştü
aynen
İrem'le ben.
bu arada ama.
söyledik doktorlarımızı.
Ben biri düşmedi demedim ki. Cyber sen gitmiş olabilirsin ama ölenlerden biri düşmüş olabilir.
Mental olarak patlattık bombayı.
Ama ben %100 gittiğime eminim.
Deli deli bombacı.
Tamam.
Biri de düştü.
Peki bir kill çıktı. Elisa sen öldüğün bombayı öldüğün için bir kill çıkmış olabilir mi?
Yani ben Elisa olduğum için bu varsayımın hepsi geçiyor olabilir mi?
Ya ben bir şey diyeceğim. Yok Elisa biraz infoların sıkıntılı da o yüzden dedik.
Elisa sen nasıl tavsiye doktor?
Yok ben söyledim.
Tamam, diğer doktor da kendini söylesin artık.
Peki dur dur bir dakika.
Bak ben diyorum. Bir saniye.
Tamam.
Ben açıklayayım o zaman.
Bir mavimiz kaldı.
Ben ilk tur İrem'e gittim. Bastım.
Peder ben maviyim demişti.
Pimpen'e gittim.
Bir dakika Elisa konusu.
Yoksa gittim kimse basmadı. Neyse siz konuşun.
Ben hiçbir infoyu anlamadım ki ya.
Evet.
Bak Elisa diyor ki ilk gece bana gelmiş ama Cyber tuzağa düşmemiş.
Biri bastı.
İki de Pınar'a gitmiş.
Biri bastı diyorum.
Tamam. Pınar'da düştü mü?
Pınar'da biri düştü. Lux'ta biri düşmedi.
Türkçeden Türkçe'ye ne çeviri yapıyorlar?
Ama Pınar'da düşmedi dedin Elis önce.
Evet.
Hayır dedim. Düştü dedim.
Arkadaşlar Elisa hain de bir şey soracağım.
Düştü dedim.
Ben oy verdim
Çarpıtma.
Pınar sen başka kime baktın?
yani.
Düştü dedim.
İrem bana gelen doktor sen miydin?
Düştü dedim. Hatta mavi de düşmüş olabilir dedim.
Seni kaldıran doktor benim.
Tamam tamam.
Ya arkadaşlar ben sözlerimi çarpıtmayın lütfen.
Peder ne?
Düşmedi dedin Elisa.
Peder'i hiç
Benim
Ya ben bir şey söyleyebilir
sormadık ya.
aklımda öyle kaldı.
miyim? Cyber.
Peder maviyim demişti ama ne mavisi olduğunu bilmiyorum şu an.
O oyun bitince yayın tekrarını aç. Bak bakalım düştü mü dedim, düşmedi mi dedim.
Arkadaşlar Peder ve Elisa hain ya.
Ben öyle hatırlıyorum.
Mavi olduğunu
Yayın tekrarını izler misin?
Demiş olabilirsin Elisa.
pederden dolayı
Ben öyle hatırlıyorum vallahi ya.
Düştü mü düşmedi mi dedim.
Nasıl tutturdun tuzakçıyı ya?
Ya bırak ya. Bırak ya.
O bana özel.
İrem bana gel.
tutturduğuna bir şeye inanmadık bir de.
Ben deliyim gelmeyin.
Tutturdu ona rağmen inanmadık. Neden bilmiyorum. Cyber'a çok güvendim.
Güzel güzel. Bu DC düşme sesleri geldi. Nasıl? Anlamadım valla, baktım. Harbiden ya bu arada.
Ya bu arada Cyber sırf kili bana yazmamak için Elisa'yı kaldırıp şey yaptı ya.
Evet İrem. Pınar'ı mı kaldırdın?
Evet.
Güzel.
Pınar'ım kime baktın bu akşam?
Yusuf'a baktım. Yusuf rolü ne?
Ben de Peder'e baktım.
Gözcü. İyi gözcü.
Kim bana baktı ya?
Ben baktım, mavi gözükmüyor. Ama ben deliyim.
Ben maviyim ya.
Memur sen bizi ortada karıştırma. Pınar konuşsun.
Ben Yusuf'u gözcü ve mumcu olarak gördüm.
Abi bana iki oy geldi arkadaşlar. Ben mavi.
Yeşil gözcü mü Pınar?
Arkadaşlar peder hiç info vermedi.
Evet,
İki hain verdi bence, bekleyin.
Ha, iki hain yok memur. Peder mumcu.
Peder maviyim demişti.
doğru.
Luxorus hain kalıyor. Ben
Bence de Luxorus da Peder sen nasıl mavisin?
Açık maviyim.
<laughs> Güzel.
Açık
Ben bir şey diyeceğim.
Maviyim.
Hortlak olabilir mi? Peder.
Hayır,
Bence %90 hortlak da.
O zaman Luxorus'u asalım.
Peder. Ben bir şey soracağım.
Nereden çıkartıyorsun?
Bence hortlak gibi davranıyor.
Hı hı.
Ben bir şey soracağım. Pedere kimler oy verdi?
Ben.
Ben vermedim.
Ben daha vermedim.
Ya bence
Kendine vermiş.
Ben vermedim.
Luxorus hain o verdi.
Kendine vermiş
Peder de hortlak kendine verdi.
Ben vermedim. Ben daha oy vermedim. Al şimdi altta yap diyorum. Gör ondan sonra.
Ya,
Oğlum niye atlaya basıyorsun ya?
Kendini asılacak çünkü. Peder'e verseydin bari.
Ya tamam Cyber, burada en iyi sen beni tanıyorsun. Sen oyu bana ver.
Ben peder asma taraftarıyım ya.
Ben Luxorus asma taraftarıyım.
Peder asma taraftarıyım.
Bak beni dinler misin?
Cyber en iyi sen beni tanıyorsun diyor.
Peder Memur deli ayağına yatıyor. Pınar dedektif.
Cyber da diyor ki ben asma taraftarıyım.
Yok, tamam, ben hortlam. Ben zaten hortlam. Ben de
Luxorus da hain kalıyor.
Gözcüyüm diyorum. Sabahtan beri info da verebilirim size.
Yok, ben hortlam zaten.
Allah
Kimin infosuna göre veriyorsun? Belki kandırıyorlar sizi.
Pınar zaten Yusuf'u.
Arkadaşlar ben de tek hain ben de Luxerus kaldığını bildiğim için Cyber beni tanıyor. Ben bu gece zaten başka bir çarem kalmadığı için Luxerus'a gittim bu.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şöyle düşünelim.
Aslında tek çarem bu.
Peder
Bana verin.
Tamam, Peder
Peder mavi aradan çıkaralım diyorsun. Hain ne yaparsa yapsın.
Arkadaşlar peder hain.
Masumlar. Ben Luxorus'a verdim.
Dur İrem bak oy verme, oy verme. Bir konuşalım, verirsin sonra yine.
Ben
Tamam yine verirsin.
Hortlak ama ben hain aradan çıkarmak istiyorum.
Peder Konuşabilir miyim?
Tamam,
Hortlak değil.
Peder masumlardan birine oy mum koymuşsa yine de kazanıyoruz değil mi?
Tabii tabii. Mesela sen sana koydu, sen gittin.
Olsun, o kazanmasın.
Sonra Lux da İrem'i kesti diyelim.
Abi o kazanıyor ne ya?
Her ihtimalde yine kazanıyorsun.
Nasıl bir düşman ya?
Abi ben verdim Peder'e ya.
Kazanıyor
Bence Pınar Lux'a da baksın.
Zaten ihtimal kalmadı de.
Pınar zaten
Ya başka ihtimal yok ya.
Pınar'ı ben koruyacağım.
Ya Luxerus zaten Ya.
Yani gerçekten.
Rahat ol.
Rahat ol.
Pınar Lux'a baksana sen.
Sen rahat ol. Benim mumum Luxerus'ta, sen rahat ol.
Ben de bakıyorum Lux'a bir
Sen bakıp ortalığı karıştırma memur.
Memur bana gel. Bir şey deneyeceğim.
Allah Allah.
Cyber sen biliyorsun herhalde.
Doktor hortların öldürdüğünü kaldırabiliyor mu?
Yok yok.
Yarasın yarasın.
Kaldırıyorsun kaldırıyorsun gel. Gel,
Cyber sen beni tanıyorsun. Sen beni tanıyorsun. Ben Luxer'sa koydum babama.
Ya. Adamı hem patlattılar hem hayaletle kestiler.
Cyber.
Allah'ım doktor da bana gelmiş.
Cyber kalk.
Uğursuz.
Adamın ruhu terk etmiş. Sen vücuduna iyileştirme yapıyorsun.
Hayda.
İlk yardım yapıyorsun ya.
Yusuf.
Kardeşim bir de bana gelmişti doktor olarak ya.
Efendim?
Sen hain gözcü gözüküyorsun Yusuf.
Hadi. Allah.
Allah'ım ya.
Cyber'a gittim ama ölmüş.
Hayda. Demek İrem doktor değil.
Değil ya.
Ya masum dedektif çıktı.
Pınar'a gidemiyordum ya Pınar'a.
Lux'a verelim direkt.
Memur belki sen kötü kötü gözcüsün.
Boşuna zaten
Ya tamam da seni safe'ledi.
Ben
İrem doktor. Tamam o zaman bırakın bu gece birini daha kessin. Ama beni kesmez. İkinizden birini keser.
Kim oy verdi?
Lux verdi.
Ben verdim.
Tamam söyle.
Lux'a verelim asalım aradan çıksın.
Memur hainse peki.
Ben sırf Elis olduğum için adımı
Deli.
Keşke olsam da.
değiştireceğim. Başka hesapta geleceğim.
Ya sen zaten öldüydün Nur ya.
Keşke benim hain olsaydı da görseydim haini.
Sen zaten ölmüştün. Elis araya girme şimdi. Ben zaten seni öyle yazdıydım.
Bana ne?
Girme bence.
Bana öldüremedim.
Ya Bak sırf kill bana yazılmasın diye yapıldı şu hareket.
Öldürseydin tamam.
İbrahim iki kişiyi patlatıp iki kişiyi de doktor mu kaldırdı ya? Bu nasıl bir
Doktor kaldırdı ya.
Ya deli bombacıydım adeta ya.
Deli bombacı.
Ben ilk hain geldi sandım bombacının üstüne. Doktor gelince öyle sevindim ki ben de dedim Elisa'yı kaldırayım.
Ben üç kere öldüm ya.
Evet ben gözcü değildim.
En kötü
Oydu.
En baştan yalan söyledim zaten.
Bugün Cyber'la bana yazar.